Merhaba saygıdeğer arkadaşlar, değerli dostlar. Ben Özgür Demir. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayatta her şey dilediğiniz ve istediğiniz gibi gidiyordur. Bugün sizlerle birlikte efsane Pala karakterinin gözlüğünü inceleyeceğiz. Kurtlar Vadisi'nde Pala karakteri vardı. Şu anda onun gözlüğünü takıyorum arkadaşlar. Sadece ölüler görür derdi. Şimdi yakından inceleyelim arkadaşlar gözlüğü. Şöyle yakından ben size göstereyim. Şu şekilde. Ortasında çok güzel bir şöyle bir e, çıtası var. Sedef. Bu bazılarına böyle bunda böyle güzel bir koku geliyor. Gözlüğün e, gerçekten kalitesi çok güzel. Şu arkadaki spiraller de arkadaşlar. Gözlük mesela şöyle yapmışlar. Pilotlara özel tasarlamışlar. Yere baktığınız zaman, eğildiğiniz zaman asla güneş gözlüğü düşmüyor. Pilotlar mesela sağa sola yukarıya aşağı döndükleri zaman böyle gözlüğün düşmemesi için tasarlanmış. Şurada da özel bir şey diyorlar. Ter bandı diyorlar ama e, farklı bir ismi de var. Bu farklı bir sedef e, oluyor. E, şuradaki de işte gördüğünüz gibi içerisinde şu iç kısımda R B yazıyor, Rayban. E, camın köşesinde o zamanki üretimi yapan Bausch Lomb, yani B L yazar şu köşesinde. Orijinalliğini oradan anlayabilirsiniz. Bu tamamen orijinal bir gözlük arkadaşlar. Burada da e, şey var. Gördüğünüz gibi şöyle çok yakından göstermem lazım onu size. E, B L Rayban yazıyor. elli sekize elli sekize on dört ekartman ayarları yazar burada da. Çok kaliteli, çok e, klas bir gözlük arkadaşlar. Bunu Kurtlar Vadisi'nde efsane karakter Pala takıyordu. E, oradan da bir kesitleri size göstereceğim biraz sonra. Şöyle de bir kutusu var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size. Kutusuna koyayım. Şöyle çok güzel deri bir, şuradan şu şekilde göstereyim size. Çok güzel deri bir kutusu var. Onu şöyle içerisine koyuyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Ve bu kemere de takılabiliyor. Şuradan kemere de takılabiliyor. İçerisinde tamamen böyle sert bir plastik var arkadaşlar. Şurası tamamen sert plastik. Cebinize koyduğunuz zaman, yere düştüğü zaman bir darbe almasın, kırılmasın, gözlüğün camı çizilmesin diye. Bu şekilde kibar bir e, kabı da var. Bu orijinal kabı arkadaşlar. E, bayağı eski bir gözlük ve çok da kaliteli bir gözlük. Artık böyle klas, kaliteli böyle e, gözlükler üretmiyorlar. Yani Rayban dünya markası biliyorsunuz. E, şöyle bir çıkartalım gözlüğümüzü kabından. Kabını gösterdim arkadaşlar. Şu şekilde deri kılıfı var. Cebinize de takabiliyorsunuz, kemerinize de takabiliyorsunuz. Gözlüğü bunun içerisinde muhafaza ediyorsunuz. Şimdi bunu şöyle bir bırakalım. Gözlüğümüzü bir takalım. Size gözlükle ilgili güzel bir inceleme, açıklama yapacağım. Ee, yani bugüne kadar birçok güneş gözlüğüm oldu ama bu gerçekten gelmiş geçmiş en güzel güneş gözlüklerinden bir tanesi. Rayban çok estetik, güzel, şık tasarlamış bu gözlüğü.
Yani bunu takınca harbiden tam böyle bir Pala gibi hissediyorsunuz. Kurtlar Vadisi'ndeki Pala gibi hissediyorsunuz kendinizi. Şimdi şöyle bir göstereyim ben size. Ee, bir sahnemiz var. Onu izleyelim.
Daha kaç kere satılacaksınız lan? Hakkımı kimseye yedirtmem lan. Şuradan şuraya gitmem lan. Delikanlı olun lan. Ne yapıyorsun lan sen? Benim yanımda bu ne cüret lan? Yazık ulan sana verdiğim emek. Çöz ulan ellerimi. Nerede ulan mayınlar? Burası İstanbul. Dağ başı mı lan? Bana hain diyecek adam anasının karnından doğmadı lan. Yollasın ulan. Ulan
Lan Kral Faruk.
Kral Faruk. Ne dedin lan sen? Ne dedin lan? Kime söylüyorum lan? Yürüyüp gittiler mi lan? Bizi dağda ne yaparlar lan? Sıkacaksan sık ulan. Bu helikopter ne lan? Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar? Boş boş konuşma lan. Canımı sıkma lan. Nankör olma lan. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan. Beyefendi gibi ol lan. Sen nesin lan? Ne oluyor lan? Köyün eşeği duydu, sen duymadın lan. Biz de tahtlarını başlarına yıkarız.
Efsane ya. Harbiden efsane ya. Dur. Ya işte Pala dedim mi? Pala işte bu. Kurtlar Vadisi'nin efsane karakteri. Şimdi arkadaşlar gözlükle ilgili e, ayrıntıları bir size göstermek istiyorum. Böyle güzel bir internet sitesi var. Antika eşyalar satan antik kontik bir yer. E, ben internetten fark ettim burayı. Şu anda A B D üretimi vintage dönem by e, şey Rayban güneş gözlüğü bin iki yüz elli T L'ymiş, stokta yok şu anda. Hani gözlüğün şu anki değeri bin iki yüz elli T L arkadaşlar. Hani bunu her yerden araştırabilirsiniz. Şu anda e, benim sahip olduğum gözlüğün fiyatı bin iki yüz elli T L. E, böyle de bir e, yani güzel tarafı var. Şurada zaten yazar. E, Bausch Lomb Rayban U S A Amerikan malı. Şurada da işte sahip olduğumuz güneşin güneş gözlüğünün kabı. Onu da göstereyim ben size. Şimdi gözlüğün hikayesini anlatacak olursak arkadaşlar şöyle bir ayarlayayım şunu. Ee, şuradan da ağır ağır böyle sohbet ede ede, muhabbet ede de bunlardan bahsetmek isterim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri üretimi Vintage dönem Rayban güneş gözlüğü bin dokuz yüz yetmişli yılların üretimiymiş arkadaşlar. Altın kaplama orijinal. Yani bazıları demek ki altın kaplama oluyor. Bausch Lomb damgalı Aviator serisi, yani pilot gözlüğü arkadaşlar. Havacılık üzerine pilotlara dağıtılan özel gözlük. bin dokuz yüz yirmi dokuzda e, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Hava Kuvvetleri Albay John A. Marcadeiri, Marcadeiri, e, New York merkezi medikal ekipman üreticisi Rochester Bausch Lomb ile birlikte çalışarak pilotların yoğun mavi ve beyaz renk tonlarının neden olduğu dikkati dağıtan havacılık güneş gözlükleri üretmeye başladı. He, vay be.
Yani öyle bir şey yapmış ki hem kendi askeri için hem de tam belki şuradaki telaffuzum yanlış olmuş olabilir ama önemli değil. E, maksat burada şeyi incelemek, e, gözlüğü incelemek. Üretmeye başladı. Özellikle McCready pilotların gözlüklerinin nasıl buğulanacağı konusunda endişeliydi ve yüksek irtifada e, görünürlüğü büyük ölçüde azalttı. bin dokuz yüz otuz altıda yaratılan Anti-Glare olarak bilinen prototip görmeyi engellemeden parlamayı kesebilen plastik çerçevelerle ve yeşil camlara sahipti. Ayrıca bin dokuz yüz otuz sekizde darbeye dayanıklı lens, lensler eklediler. Güneş gözlüğü ertesi yıl metal çerçeveyle yeniden tasarlandı ve Rayban Aviator olarak patentlendi. B B C'ye göre gözlükler detayları aydınlatmak ve mavi ışığı filtrelemek, bulanık, bulanıklığı en aza indirmek için. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Ee, boğazım çok kurudu. Çok susadım. Ee, biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Hepimiz oruçluyuz. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Onun da bir etkisi var. Hani sü-, sürekli bir de çok üst üste video çektim. Boğazım kurudu ondan dolayı. Hani onu da belirteyim. En aza indirmek için tasarlanmış, e, College Chrome lensleri kullanmış ve bunları puslu koşullar için ideal hale getirmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bausch Lomb İtalyan gözlük firması Luxottica Group'a altı yüz kırk milyon dolara satılmış. Yani Amerika'dan İtalya'ya satılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Bausch Lomb damgalı Rayban Aviator Vintage güneş gözlüğü bin dokuz yüz yetmişli yıllarda üretilmiştir. Bu eski gözlükler orijinal selüloit, selüloit burun petleriyle restore edilmiş ve bu dönemin güneş gözlükleri yeni bir görünüme kavuşturmak için yeni Rayban G on beş lensleri takılmıştır. Bu vintage orijinal Rayban güneş gözlüğünüz, e, gözlüğümüz toplam yüz kırk beş milimlik ve, e, genişliği de elli, elli altı çarpı on beş milimetre boyundaymış, sahipmiş. Altın kaplama olan gözlüğümüz özel tasarım olup sadece antik kuntikteymiş. Yani bu da özel bir şey arkadaşlar, özel bir bilgi oldu bizim için. Hani bu gözlüğü merak ediyorduk, nedir ne değildir, hani fiyat aralığı nedir diye. Hani şu anda zaten bin iki yüz elli liraya satıyorlar. Ee, gerçekten şey bir gözlük, nasıl diyeyim, kaliteli bir gözlük. O yüzden hani sahip olabileceğiniz en güzel, en kaliteli gözlüklerden bir tanesi. Ben de şöyle tekrardan, e, geri gelelim, sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Ben de uzun zamandır bu gözlüğe sahibim arkadaşlar. Ee, sağ olsun İstanbul'dan, e, çok sevdiğim bir insan tarafından, e, oradan şey aldım. İstanbul'dan aldım hediye. Ee, yani çok kaliteli bir gözlük. Yani bir de şey gibi böyle numaralı gibi, e, çıkarttığın zaman arada mesela fark ediyor, şöyle biraz daha böyle bir net gösteriyor. Farklı bir gözlük tasarlamışlar. Mesela başka bir gözlüğü taktığım zaman bu kadar kaliteli ve bu kadar şey verim alamıyorum. Daha önceden vardı benim Rayban gözlüğüm de vardı. Farklı tonlarda, farklı renklerde. Ama bu yani bugüne kadar gerçekten takdir, takdir ettiğim, Ve benim hoşuma giden gözlüklerden bir tanesi. Çok güzel tasarlanmış, çok güzel bir gözlük. Hani Kurtlar Vadisi'nde de Pala boşuna takmıyormuş bu gözlüğü. Hani diyordu ya, sadece ölüler görür diyordu. Hatta hani ya bir sürü böyle meşhur lafları var onun. Dağda keklik burada domates diyor. İşte yokluk görmemiş gibi konuşma lan diyor. Dağda keklik burada domates. Yani böyle adamlar ölümden kaçmaz, ölümle yaşar diyor. Ya böyle efsane sözleri var yani. Pala'nın e, güzel sözleri var. Gördüğünüz gibi biraz önce de videoda izlettiğim gibi. Arkadaşlar sürçülisan ettiysek affola, hani dilimizin döndüğünce, yüreğimizden geçtiğince hani bir şeyler anlatmaya çalıştık. Ee, bu arada videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi bir sürü video çektim, bir sürü yeni içerikler ürettim. Onları da izlersiniz. Birçok işte telefon incelemesi olsun, birçok video yaptım. İzlerseniz beni mutlu edersiniz. Ee, tekrar ediyorum, hani kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda belirtin. Pala'nın sözlerinden de yazabilirsiniz. Ee, işte hani e, hoşunuza giden repliklerden de yazabilirsiniz. Hem sohbet muhabbet etmiş oluruz. Ben Özgür Demir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılar, sevgiler.